T V sekizin sahibi Acun Ilıcalı hiç beklemediği bir darbe daha aldı. Kısa süre önce İngiltere Championship takımlarından Hull City'yi satın alan Acun Ilıcalı geçtiğimiz hafta alınan mağlubiyetle şoke olmuştu. Bu hafta ise daha ağır bir yenilgi aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İngiltere Championship takımlarından Hull City'yi alan Acun Ilıcalı, satışın gerçekleşmesinin ardından gelen üst üste üç galibiyetle hayli büyük sinerji yaşamıştı. Takım taraftarlarının Acun Ilıcalı'yı kabullenmesi ve desteklenmesi İngiltere'de gündem konusu haline gelmişti. Acun Ilıcalı satın aldığı sırada küme düşme hattına çok yakın bir yerde olan Hull City, önce sahasında Blackburn'u iki sıfır yenmişti. Ardından zorlu Bournemouth deplasmanından da bir ila sıfırlık galibiyetle dönen Hull City, evinde ligin bir diğer güçlü takımı Swansea City'yi de iki ila sıfırla devirmeyi başarmıştı. Özellikle Premier Lig'e çıkma mücadelesi veren Blackburn ve Bournemouth gibi takımları yenmek Hull City'nin havasını bir anda değiştirmişti. Ancak rüya gibi geçen üç haftanın ardından ligin orta sıralarında yer alan Preston karşısında alınan bir ila sıfırlık mağlubiyetin ardından gelen Derby County mağlubiyeti tüm havayı bozdu. Şu anda ligin sondan ikinci sırasında yer alan Derby County'ye deplasmanda üç ila birlik skorla mağlup olan Hull City'de yeniden tehlike çanları çalmaya başladı. Takımın başına Şota'yı getiren Acun Ilıcalı'nın ilk hedefi bu yıl Championship'te kalmak, gelecek sezon için ise bir üst lig olan dünyanın en çok takip edilen ligi olan Premier Lig'e yükselmek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.